Merhabalar. Baştan sona Almanca derslerimizde önemli bir konu, temel bir konu Der Artikel tanımlı konusuna geldik. Şu ana, şu ana kadarki derslerimizde, videolarımızda isimleri inceledik ve isimleri öğrenirken neye dikkatimizi çekmişti? Die, der, das gibi artikeller isimlerin önünde bulunmaktaydı. Yani bir ismi öğrenirken biz o ismi tanımlı ile beraber, artikeliyle beraber öğreniyoruz. Kadın Frau demekti ama biz Frau'yu die Frau şeklinde öğreniyoruz. Adam Mann demek ancak der Mann şeklinde öğreniyoruz. Yani artikeli ismin ayrılmaz bir parçası olarak kabul etmekteyiz. Almanca'da bütün isimleri artikelleriyle beraber öğreneceğiz. Peki artikelleri neye göre biz belirliyoruz? Bir, ismin cinsiyetine göre belirliyoruz. Der, die veya das. Der maskülen, die feminen, das nötr isimler için kullanılıyor. Geschlecht des Substantivs deniliyor. İsmin cinsiyeti. Bu des aslında genitiv dediğimiz ki ileride işleyeceğiz. Sahiplik ekini gösteriyor Almanca'da. Bunların hepsini işleyeceğiz. Sondaki S takısıyla beraber. İsmin cinsiyeti diyoruz. Geschlecht des Substantivs derken. İkinci kıstasımız, yani artikeli belirlerken Numerus des Substantivs, ismin adeti. Şimdi buradaki artikeller der, die, das, cinsiyete göre tanımlanan bu artikeller tekil durumlara istinaden söyleniyor. Eğer isimler plural dediğimiz çoğul halde ise her zaman die artikeli alırlar. Üçüncü kıstasımız ismin der, die, das yani artikel durumunu belirleyen ismin hali dediğimiz Kasus des Substantivs. Şimdi isimler yalın halleriyle bulunabilirler. Ki buna nominatif diyeceğiz Almanca'da. Herhangi bir değişikliğe uğramıyorlar. Der, die, das artikelleri olduğu gibi kalıyor. İsmin i hali dediğimiz akuzatif var. Burada der değişikliğe uğruyor. Die ve das değişmiyor. E hali dediğimiz datif var. Burada üçü de değişikliğe uğruyor. Bunları hep inceleyeceğiz konularda. İn hali dediğimiz sahiplik bildiren genitif hali var. Yine ilgili değişiklikleri üç artikel içinde size açıklayacağız. Açıklayacağım derslerde arkadaşlar. Dolayısıyla Bu durumlara göre de yine ismin haline, ismin haline göre artikel değişebiliyor. Yani artikellerin değişip değişmeyeceğini, nasıl kalacağını biz bu üç kıstasa göre belirliyoruz. Öncelik der, die, das var. Sonra çoğullar var. Bir de ne vardı? Cümle içerisinde bulunduğu yere göre ve hallerine göre, ismin haline göre bu artikeller değişime uğrayabiliyorlardı. Bu temel hali, değişmemiş hali. Bu çoğul olmuş hali. Bu da cümle içerisindeki yerlerine göre, ismin hallerine göre biçimlenmiş, değişmiş halleri arkadaşlar. Bunların hepsini konu başlıkları altında inceleyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.